Nerede kızlar?
Buradayız. Tekneyi size ayarlıyoruz.
İyi ayarlıyorlar. İyi ayarlıyorlar. Kimin nazarı değdi bana? Senin mi değdi kız?
Ben güzel gözlerle baktığım için.
Öyle mi? O zaman bu Safiye'nin gözü.
Helal, helal.
Ölüyorum.
Tabii. Güzel gözle bakmak var. Helal.
Otele gitmek için e, biz otel arıyoruz ama nasıl güzel, her taraf böyle yıkık dökük bilmem neli bir yerler. Nehire yaklaşıyorsunuz ve tekneye biniyorsunuz. E, motor uzun büyük. E, milattan önce bizdeki milattan önce kalma. E, bindikten sonra da kalacağımız otele gidiyorsunuz. Nehir dediysem de yani Gaj Nehri, yani hep ölülerin yakıldığı yer. İşte orası kutsal bir şehir. Yani yani şu anda anlattığım yer kutsal bir şehir. Varanasi e, ve Gaz ne, e, Gazye Nehri.
Varanasi'ye geldik. Bu sefer e, bir tekne yolculuğuyla e, otele gitmeyi tercih ettik. Çünkü zaten karayoluyla gitmek çok e, zor bir yerden bir yere. Bu sefer akıllandığımız için diyelim tekne e, yolculuğunu tercih ettik. Yine çok sıcak bir gündü. E, ama çok keyifli bir tekne yolculuğu oldu. E, Bülent Hanım çok keyif aldı. E, hatta e, kucağıma yatıp böyle güneşin tadını çıkarttı, teknenin tadını çıkarttı. Çok çok güzel bir e, maceranın başlangıcıydı bence.
Burcu Hanım'ın kucağına yattım. Güneşlenmek gibi değildi. Yani öyle uzandım.
Ganj'ın eteklerinde efendim bir e, devasa bir yapı, bir otelde kaldım. Ama en kötü e, durum da merdiven, merdiven böyle taş taş. Eski Roma İmparatorluğu'nda olduğu gibi böyle e, iniliyor. on dakikada iniliyor yani. on dakikada da çıkılıyor. Oradaki çekimler de ölümdü benim için. Ee, yani Allah yardım etti. Allah kolaylık verdi.
Bisiklete binmek istiyorum. Banu biz, bizim bu bisikletlere benzemiyor kardeşim. Gel sürelim, hadi gel beraber sürelim. Hadi sür sür. Gitmiyor hayatım, gitmiyor. Senin ağırlığından herhalde bu gitmedi.
Oo, gel kuzum.
Kız bu ay, ay, bizim Türkiye'de nereye benzettim burayı?
Alaçatı desen. Ay dikkat et.
Anam. Üf, bavullarım gelmedi ya. Kafayı yiyeceğim.
Çok üzülüyor Burcu.
Sinirden ölüyorum ya. Bugün gelecek, yarın gelecek.
Sana gelecek demediler mi?
E gelecek dediler.
E şimdi ama bugün gelemedi çünkü bunları getirttiler. Getirttirdim daha doğrusu. Onun için e, yarın gelecek sizinki herhalde yani.
Ay Bülent Hanım yani benim giyecek bir şeyim yok.
Bilmiyorum.
Görüyorsun mahalle yani.
E ben nereden bileyim senin giyecek bir şeyin olmadığını Safiye?
Ama nereden bileyim ama kaç günden beri bekliyorum.
Ondan sonra işte al on iki bin dolar bilmem ne ekses ödeniyor.
Aa.
Yani parça parça geliyordu. Benimkileri getirin dedim ben de. Eh.
Ama niye bizimki gelmiyor da sizinki geliyor anlam.
Seninkinle birlikte gelecekse o zaman on iki bin lira vereceksin. Dolar vereceksin.
Ama niye yani herkese mi veriliyor on iki bin dolar?
Ne demek herkese?
İki bin, aa.
İşte bu vermemek için zaten bunları getirdiler.
Şimdi bunlar
Yarın da seninki gelecek.
onun bavulları sığdı uçağa.
Bizimkiler dışarıda kaldı. Hatta kargoyla geldi. Onunkiler yanında geldi. Bizim maşallah iki bavulumuz bile yanımızda gelmiyordu. E nedir? O Bülent Hanım'ınki sağlıklı gelsin, sağ salim gelsin. Aman bezlerine bir şey olmasın, aman şallarına bir şey olmasın. Ondan sonra dolayısıyla yani böyle bir e, sıkıntı içerisindeyiz. Olmaz ki yani. Sizinki geliyor da benimki gelmiyor.
Ne, nasıl olacak başka?
Olmaz kardeşim, böyle bir şey var mı? Çok sinirlerim bozuk Bülent Hanım.
Ee, o zaman bir...
Neyse arkadaşınınki gelmiş, siz de ona sevinin.
Size buradan bir şey çıkmaz mı Safiye Hanım?
E çıkar.
Yok be, zaten o biliyor bunları alırken yanımdaydı.
Be, evet beraber aldık. <laughs>
Safiye.
Beraber aldık.
Bülent Hanım zaten her şeyi açık veriyor.
Baksana.
Ben bakacağım bunlara.
Aa, her zaman her şey.
Öyle. <laughs> Tamam. Ondan sonra bak zaten takmış bile.
Hayır, o almaktan yana değil. O niye sizinki geldi?
Gel, niye Bülent Hanım'ınki geldi derdinde.
Benimki geldi. Ha, o onun derdinde.
Evet onun evet o. Evet.
Safiye.
Aa, Safiye Hanım.
Senin derdin beni gerdi.
Bana bak. Ulan sen kendini görürsen bavul mu?
Tabii aynen.
Senin ne bavul?
Evet. Hep senin başından kalkıyor.
Hadi hadi hadi.
Evet. Evet seninkiler gelecek diye. Seninkiler gelecek diye bizimkiler gelmiyor.
Ay
Oh iyi
Şuna bir
Allah.
ettim.
bak.
Oh sefam olsun Safiye.
Şuraya bir bak.
Bir bardak su iç, benimkiler geldi, seninkiler gelmedi.
Aa! Ay, ay. Aa, şuraya bak. Ay, bak kaç günden beri aynı şeyi giyeceğiz.
Ay saçmalama be, neydi?
Şuraya bak. Neden? Neden o? Neden? Tamam bizim divamız, tamam bizim büyüğümüz. Saygı duyuyorum, seviyorum. Onu şimdi şu an yani diyorum ama seviyorum da kendisini. Ama bizim yok. Biz, ben mağdurum. E ben de sanatçıyım. E giyineceğim, süsleneceğim. Herkes o güzel giyiniyor, saçlarını yaptırıyor, takıyor, takıştırıyor. E ben niye giyinmeyeyim? Ben böyle birisi bir şey verse de giysem veya zaman olsa da gitsem de bir alışveriş etsem bir yerde diye şey yapıyorum, mağdur kaldım.
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.